Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle Brawl Stars kutu açılımı uygulamalarını deniyoruz. İki tane uygulama buldum. Bir tanesi Lemon Box diye, bir tanesi de Box Lematator for Brawl Stars diye. Birkaç gündür video gelmiyor biliyorum. Bunun sorunu video konusu bulamıyorum. İçerik falan bulamıyorum. Eğer siz hangi içerikleri çekmemi istiyorsanız aşağı yorumlara bırakmayı unutmayın. Direkt Lemon Box'tan başlıyoruz. Tamam. Mesela bir tane açalım. Karakter geliyor mu? Hayır. Rosa geldi. <laughs> Geliş animasyonunu görüyor musunuz? Brawl Pass var böyle. 10 taş geldi. Bu arada böyle dükkanda free <laughs> Star Shelly ücretsiz. Alayım. Bye. Bu da Rosa. Shop'ta parayla alabiliyorsunuz. Elmas. Evet. Güzel bence ya. Tam biraz kutu açıp 360 taş çek, 170 taş çekeceğim. Onunla da büyük kutu falan açarız. Shop'u böyle. Değişik. 1700'e şundan alalım. Bir tane açalım mesela. Mega kutudan çıkmadı. Lanet olsun dostum. Her kutu açtığımızda bu arada kupa bir de şey alıyoruz. <laughs> Bu arada Poco geldi. Brawl Pass'tan ilerlemek için bir şeyler alıyoruz. Neydi onların adı, unuttum. Bu uygulama biraz kötü ya. Karakterlerin geniş animasyonları falan. Görevler varmış bir tane. Efsanevi, kromatik falan çıkardı. 100 tane kutu açınca 100 taş veriyor. Oha, 10 tane kutu açarsa. Bu da yeni karakter. Burada bir tane şey var arkadaşlar. Neydi bunun adı? Özel teklif. Reklam izleyip alabiliyorsunuz. Ben sizin için ne yapacağım? Tabii ki izleyeceğim. O yüzden videoyu durmak zorundayım. İzleyip geliyorum. Gördüğünüz gibi şeyi aldım. Taşlarıma bakın. Şeyi aldım. Şimdi ne yapalım? İndirin. İnternetimi kapatacağım. Yoksa reklam geliyor. Ne yapayım?
Bir tane mega kutu açalım. Bir tane daha. 4 yazınca karakter verecek. Galiba. Çıkmıyor bu arada.
Sen hayır.
Devam edelim. Bir tane büyük kutu açacağım. O Barley geldi. Ya bir tane efsanevi istiyorum ben. Büyük kutular daha çok veriyor ya. Büyük kutu mu açsam hep? <laughs> Saçma uygulamalar ya. Siz yüklemeyin bence. Gidin normal Brawl Stars oynayın. Onda da karakter çıkarmak daha eğlenceli oluyor. Bari onu kullanabiliyorsunuz. Burada oyun bile oynayabiliyorsunuz. Bilmediğin siteler işte. Ne geldi? Bonus bir şey geldi. Mini games'ler var. Bir tane oynayalım. O. Hadi o iki elmas mı? Hep ben bundan oynarım ki. Karakter çıkartana kadar oynarım ben bunu. Karakterler de hep Poco. Ha, güç puanlarıymış. Allah'ım. Bir tane farklı oynayalım. Mesela. Ne oluyor? <laughs> Hepsini topluyorum. Gelin, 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 gelin. <laughs> Şunu bir test edelim. Elmasları topluyoruz. Elmaslar kaçar kaçar artıyor. Dörder dörder. Resmen. Bir tane daha oynayalım mesela şunu. Bundan şu. Şundan şu. Şundan şu.
Tamam bak Daryl'dan şu muydu? Bak Poco muydu? Evet tamam, bir tane bulduk mesela. Rico'yla Max'ten Bull'lan şurada yok. Rico'yla.
Aiz bu kitaplar senin mi?
Ah, bir tane daha buldum. Rico'yla Daryl'lan Daryl. Rico'yla Rico. Bull'lan Bull. Karşılığında ne olacağız? 222 tane. Bu daha eğlenceli ya. Keşke karakter de verseydi ama. Gördünüz mü? Hepsi altın. Neyse artık kutu açmaya devam edelim. Bir kutu açacağım. Bir de şu en altta bir tane değişik bir kutu var. Sizin için o videoyu da izleyeceğim ben. Ve o kutuyu açacağım. Tamam. O kutuyu aldım. 4 yazdı. Karakter gelmesi gerek. O Nita açılmış. 30'da yine büyük kutu var. O yeni kutudan reklam girdi. 4 yazdı. El Primo mu? El Primo ne ya? El Primo ne Allah aşkına ya? Aklınız fikriniz yok mu ya sizin? Bu arada o kutuyu açtık. 5 yazdı. Çıkması gerek. Nasıl ya? Benim 5 tane karakterim yok. Colt çıktı arkadaşlar. Colt. Haberler. Haberlere. Oo. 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 Neler toplamış. Tamam. Şuradan 50 altın mı? Şuradan bir kademe kademe <laughs> kademe için bir sonraki uygulama daha çok kanser. 5 yazdı. Gelmesi mi gerek yok. Gelmiyor. Ben büyük kutuya güveniyorum daha çok. <laughs> Bu uygulama çok saçma. Karakter vermiyor. Karakterlerim 7 tane. Bir Crow çıksa <laughs> Crow'un tipine bakar mısınız?
Amber. Amber saçma olmuş biraz. Surge dişleri de sonra. Yanlış anlarını yakalamışlar ya. Özellikle Crow'un. <laughs> Spike. Çok saçma. Mr. P. Max. Çok saçma olmuş. Reklam. Bir karakter çıksın yeter. Ben de mega açarım. Var mı itirazım? Ben de bundan zevk alıyorum. 150'de bir mega varmış. Değişik bir kutu ya. Mega değil de. Hadi ya, bir karakter ver artık. Dur bir dakika. Benim kaç taşım var? 1000 taşım var. <laughs> Aga be, alamıyorum. Shop'tan nasıl alabiliyorum onları? 180 taşı 65 tane alsam yetiyor mu ya? Yetmiyor. Shop'tan ben Brawl Pass almayı düşünüyorum. Aga be. Biraz ücretsiz açayım da. Taş toplayayım biraz. 30 taşa ihtiyacım var. Dur dur. Şu uygulamadan mesela oynayayım biraz, taş toplayabilirsem. Bu uygulamada taş mı veriyor, hep altın veriyorsa. Ya ben bunu da yapmayacağım. Ah, mega tamam. Mega değil de bir şey işte ya bu. Vermedi ya. Mega açtım ya yanlışlıkla. 6 yazdı bu arada. Jacky çıktı. <laughs> Bir daha açacağım. 6 yazsın, yazmadı. Tam Brawl Pass'tan bir kademe. Big Box. 4. Oyun bug'a girdi. Edgar mı? Edgar'ı da oyuna koymuşlar. Bir eski oyun olduğunu düşünüyordum. Açabiliyoruz mu? Ben sizin için reklam izlerim ya. O Brawl Pass'ı alıp kökleyeceğim. Oo dur lan. Taş alabiliriz. 360 alırım.
5000'im kaldı. Bir tane de 170 alırım. Aa, yine yetmiyor. Tamam. Bir tane 30 alayım o zaman. Yetmiyor ama ya. Bu Brawl Pass işi yerin dibine girdi. Gem yetmiyor bu sefer de. Neyse, ben sizin için reklam izleyeyim. Reklam izleyince de gelmiyor. O zaman ben buradan 50 tane için TikTok'a girdim. Bu arada özür dilerim. Neyse, bu uygulamadan bu kadar olsun. Başka. Şimdi de bu uygulamaya geçelim. Oğlum, bir uygulamada 13 dakika ne lan? Ama çünkü bu uygulama daha zor olduğu için böyle bir şey yaptım. Çünkü bu uygulamanın karakter vermesi oranı biraz değil de bayağı düşük. Mesela ilk baştan şu bir kutuyu açalım. Bakın, vermedi. Ama iyi iyi elmas veriyor yani. İki yazınca verecek galiba. Onu da vermedi. Tak tak. Tak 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 tak. Bunun da şöyle bir özelliği var. Dükkanını göstereyim önce. Savaşçıları biliyorsunuz zaten. Oyunlar. Şunu bir kere oynayalım. İnşallah kostüm verir. Cadı Shelly. <laughs> Ama bunun oyna tuşu var mesela. Tek hesaplaşma oynamıyoruz ama kupa geliyor. Mesela bir daha oynayalım. Kupa gelecek şimdi. Ya kupa geliyor ya kupa düşüyorsun. Mesela Nita'yı alayım ben. Mesela 6 kupa Nita'yı alıyorum mesela, gördünüz. <laughs> Yani oynamıyoruz. Kupa kendiliğinden geliyor. Ben Nita ile bir maça gireyim. Nita ile savaş topu oynanır. Yani bu kadar. Bu uygulamanın da bir şeyi yok yani. Gördüğünüz gibi. Ama bir tane karakter çıkartacağım. Neyse, yavaştan videonun sonuna gelelim. Aşağıdan kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Bu uygulama dediğim gibi hiçbir şey yok yani. Diğeri daha güzeldi. Bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.